Merhaba, KARAHALLILAR Fiat Yetkili Bayisi'nden servis danışmanı Gizem ben. Bugün sizlere mekanik onarım ya da bakım işlemleri için servise ilk kez giriş yapacak araçların servis süreçlerinden bahsedeceğim. Az önce Fiorino bir aracımız Bursa plaka olup Balıkesir yetkili bayimizde bizlerle konuk oldu. Şimdi öncelikle dikkat etmemiz gerekenler şu. Müşteri kabulü esnasındayken aracı kılıflamak, dört yandan fotoğraflarını çekmek gibi detayları zaten her defasında yapıyoruz. İkinci olarak bayiye ilk kez giriş yaptığı için araç ruhsatla beraber kayıt oluşturuyoruz. Daha sonrasında Türkiye'nin neresinde olursanız olun, hangi bayide işlem yaptırdığımızın önemi yok. Çünkü biz geçmişe dair bütün işlemleri hepimiz sistemlerimizden görüntüleyebiliyoruz. Aracın 2 yaşından 2 yaşına ya da 3 yaşından 3 yaşına kilometre bazlı düşük kilometrelere sahip olsalar bile yıllık olarak da değişmesi gereken yedek parçalarını kontrol ederek işleme başlıyoruz. Fren hidroliği, benzinli araçlar, buji gibi detaylar 2 seneden 2 seneye değişmesi gerekir. Ya da 100 bin kilometrede bir ya da 3 seneden 3 seneye değişmesi gereken şanzıman yağının değişip değişmediğini kontrol etmemiz gerekebilir. Müşterilerimiz 50 bin kilometre bakım diye servisimize gelebilir. Fakat aracın yaşı vardır, kilometresi çok yoktur. Buna rağmen her defasında araç geçmişine bakmak bizim için kritik detaydır. Sizleri en yakın yetkili bayilerine bilgilendirme amaçlı bekliyorum. İyi günler dilerim, sağlıklı günler.